Netflix 19 Nisan Salı günü Ukrayna'da devam eden savaş nedeniyle Rusya'ya karşı yapılan yaptırımlar sonucu tarihinde ilk defa abone sayısının düştüğünü duyurdu. Sonrasında popüler yayın platformu hesaplarını başkalarıyla paylaşan kullanıcılardan daha fazla para talep etme planlarını açıklayınca Netflix'in hisseleri rekor oranda düşüş yaşadı. 10 yıldır inanılmaz bir büyüme ivmesi yakalayan Netflix böylece tarihindeki en büyük düşüşü yaşamış oldu. Salı günü yaşadığı %40'lık kaybın ardından şimdi %35'lik bir düşüş daha yaşayan Netflix'in piyasa değeri 50 milyar dolar azaldı. Bu durum Netflix'in bugüne kadar yaşadığı en büyük kayıp. 19 Nisan Salı günü hisse başına 348 dolar değer biçilen Netflix'in hisseleri haberimiz saati itibarıyla 220 dolar civarında işlem görüyor. Hisse değerindeki bu beklenmedik düşüşün bir sonucu olarak ünlü milyarder yatırımcı William Ackman Netflix'teki 1.1 milyarlık yatırımını tasfiye etti. Ackman'ın hedge fonu Pershing Square Capital Management hisseleri sadece 3 ay önce satın almıştı. BBC'nin haberine göre Ackman kararını şu sözlerle açıkladı. Netflix'in işini anlamak temelde basit olsa da son olayların ışığında şirketin gelecekteki beklentilerini yeterli derecede tahmin etme yeteneğimize olan güvenimizi kaybettik. Bu yılın Ocak ayından Mart ayına kadar şirket 200 bin abone kaybetti ve Nisan ile Haziran arasında 2 milyon abone daha kaybedeceği tahmin ediliyor. Netflix'in eş CEO'su Reed Hastings, abone sayısındaki bu düşüşün kısmen rekabet ortamından, kısmen de herhangi bir ödeme yapmadan şifrelerini paylaşan tahmini 100 milyon kullanıcıdan kaynaklandığını söyledi. Bir eylem planı olarak Netflix, evlerinin dışında alt hesapları olan kullanıcılar için fiyatları artırma planlarını duyurdu. Ek olarak yayıncı Hulu ve müzik platformu Spotify'da olduğu gibi reklam destekli daha ucuz abonelik seçenekleri sunmayı da planlıyor.